Tamam bakalım, bir ayar yaptım şimdi. Şu, ama bunu nereye kaydediyor ben onu anlamadım. Liste dışı diyor şimdi. Herkese açık. Tamam. Bitti. Nereye kaydedeceksin? Oynatma listeleri seçin. Nereye? Müzik dinlesi, yazma formu, seksi film, Mısır, Latin. Butter pattern. Ne demek bu? <clears throat> Dur bakalım. Şimdi yeni bir ayar yapıyoruz. Bir enayilik var. Ses düşük. Kaydı ana sayfama giren kaydı göremiyor diyorlar. Evet, dünkü yayınımı bulmak istedim arkadaşlar. Dünkü yayınım kaydolmamış. Bugün sabahleyin Investing nokta com'da şu yazıyı yazdım. Şimdi göstereceğim. Dedim ki pazartesi günü sabahleyin dedim ki bu herkes perşembe günü vermeyi düşünüyor. Faiz açıklanmadan önce satarım falan. Onlar dedim önceden satarlar. Bakın profilime giriyorum. İçerik. Tabii ben yazıyorum diye yazmadım. Burada çünkü Ozi olarak tanınmıyorum. Şimşekim ya burada. Canlı profil görüntüle. Şimdi yazılarıma geliyorum. Yorumlar.
Bak, Ozzy otuz dört Finans adlı YouTube kanalında sabahları T'leri ve açılışı gösteren canlı yayında adam söyledi. İşte kendim için böyle bahsediyorum. Burada Şimşek Oğuz'um ya. Zaten herkes salı veya çarşamba yükseldiğinde perşembeyi beklenmeden satarım diye düşünürken terse getirmek için bugün satmalı dedi. Dün sabah yaptığım yayından bahsediyorum ve bugün sabah seanslar açılmadan önce. Yani biz bunları önceden söyledik arkadaş. Ben demiştim.